Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Sizlere otomatik bilgi paylaşımı konusunda uzun zamandan beri bilgiler vermeye çalışıyoruz. Hem YouTube sayfamdan, hem Facebook sayfamdan, hem de Kanal Avrupa ekranlarından bu konuyla ilgili bilgiler aktarmaya devam ediyorum. Yani aktaracağım da ve bu bilgileri de vermeye devam edeceğim. Gelişmeler oldukça sizlere paylaşacağım demiştim. Gelişmelerle ilgili paylaşımları da tabii ki mutlaka yapacağız. Yani bu konuyla ilgili neler yapılıyor, Türkiye'de hangi önlemler alınması gerekiyor, yetkililerin Avrupa'da yaşayan bizlerle ilgili hangi önlemleri alması gerektiği konusunda da yaptığımız yayınlarla onlara buradan mesajlar vermeye devam ediyoruz. Tabii bu arada bu işin farklı yönlerde yapanlar var. Yani bu konuyla ilgili herkes programlar, yani programı ben yapıyorum televizyonda da. Efendim işte YouTube sayfasında konuşanlar var, anlatanlar var. Ama uzmanlarıyla bu işi yapan ve yetkililerle, siyasilerle bu işi yaparak sizlere buradan bilgilendirme yapmaya çalışan biziz. O yüzden de biz yine sizlere bilgiler vermeye devam edeceğiz ve gelişmeler hakkında da bilgiler vereceğiz. Öncelikle şunu bir söylemem lazım. Bu otomatik bilgi paylaşımı, aleykümselam Ali Çetin, sadece bir seferlik değil arkadaşlar. Aleykümselam İsmail Uslu. Yani bu sene, önümüzdeki sene yapılacak, ondan sonra yapılmayacak diye bir şey yok. Bu her yıl bu otomatik bilgi paylaşımı ülkeler arasında, OECD ülkeler arasında, Türkiye arasında yapılan anlaşma gereği her yıl yapılacak. O yüzden de önlemlerin alınması konusunda ilk başta iyi önlemler alınır ise eğer bu işten en az zararla kurtulur, yani kurtulmanın yolları bulunursa o zaman fazla bir sıkıntı içerisinde olmayacaksınız. Bunun için de kendimiz yapalım diye düşünenler var. Yapabilirler ondan sonra ama kendiniz yaptıktan sonra da eğer yarın bir gün bir sıkıntı yaşarsanız kimsenin de bu konuda efendim suç isnat etme şansınız yok. Yani biz sizlere yol gösterdik. Dedik ki bu işi avukatlarla, hukukçularla, bu işi bilen avukatlarla yapın. Avukatlara burada telefon açtığınızda sizden para almadan, herhangi bir ücret almadan bilgi vermiyorlar. Onu biliyorum. Arıyorsunuz, adam diyor ki size şu hesaba şu kadar parayı yatır, ondan sonra ara, ben sana bu konuda bilgi vereceğim diyor. Öyle yapıyor. Yani burada size bu konuda bilgi verenler de güya anlatmaya çalışanlar da öyle yapıyor. Avukatlar sonuçta avukat. Yani bu işin hukuki yönlerini, hukuki önlemlerini alacak kişiler onlar. Onlar da bu işle ilgili tabii ki bir hak talebinde bulunacaklar arkadaşlar. Kimse kimseye bedava, ücretsiz hiçbir iş yapmaz. Mümkün değil.
Öyle sesler çıkıyor bazen, çatlak sesler. Ya işte avukatlar, iyi de yani avukatlar nasıl yaşıyorlar? Tabii ki davalarla, müvekkillerinin haklarını savunmakla, onların o işleriyle mücadele ederek yapıyorlar. O yüzden de ben bu işin abes görmüyorum ama avukat derken hepsine değil. Yani bu işi bilen, gerçekten o konuyla yakından ilgilendiren insanlarla, avukatlarla bu işinizi yapın. Mali müşavirlere danışın. Onlardan bilgiler alın derim. Şimdi bugün, önceki gün hatırlarsanız Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, değerli bir dostumuzdur Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Biz siyasilere siyasi yelpazedeki yerlerine göre bakmıyoruz. İnsan, dost, arkadaş, Avrupalı Türklerle ilgili neler yapabilirler, ne tür fayda sağlayabilirler, o konuda bakıyoruz. Bizim gönlümüzde farklı aslanlar yatabilir. O doğru olabilir ama Avrupalı Türklerle ilgili mevzularda bize yardımcı olacak veya bizim haklarımızı savunacak vekiller varsa ki o vekillere de şapka çıkarırız. Deriz ki helal olsun, bravo, bu işleri yapıyorlar. Sayın Çakırözer biliyorsunuz bir açıklama yapmıştı. Ben paylaştım, ana haberlerde de paylaştım. Buradan da sizlerle paylaştım. Yani neler yaptığı konusunda sizlere bilgiler verdim. O gün bütçe komisyonunda yine bugün için çalışmalar yapılacağını, görüşmeler olacağını bana söylemişti. Ben de kendisinden rica ettim. Dedim ki Sayın Dışişleri Bakanımızın bulunacağı bir bütçe komisyonuydu bu. Dedim ki bu mevzuyu, bu konuyu Sayın Dışişleri Bakanımıza bu bütçe görüşmeleri arasında araya sıkıştırıp söylerseniz en azından onların kulağına su kaçırmış olursunuz, kar suyu kaçırmış olursunuz. Sayın Dışişleri Bakanımız da bu konuyla ilgili bilgiler efendim alır ve önlemleri konusunda da belki harekete geçebilir demiştim. Utku Bey'le görüştük. Kendisi aradı beni. Hatta yapmış olduğu konuşmayı, videoyu bana gönderdi. Onu yarın ana haberlerde kullanacağım zaten neler söylediğini. Orada Sayın Çakırözer Avrupalı Türklerin bu otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili çektikleri sıkıntıları birebir anlatıyor. Sayın Dışişleri Bakanımıza söylüyor. İşte Avrupa'daki vatandaşlarımızın bir sürü sıkıntıları var. Zarara uğrayacaklar. En azından 6. maddeyi, yani o anlaşmanın 6. maddesine dayanarak biz bu konuyu biraz uzatabiliriz. Ha, bu ortadan kalkacak diye bir şey yok. Yani anlaşma olmayacak, anlaşma yürürlüğe girmeyecek diye bir şey yok. Anlaşma her halükarda yürürlüğe girecek. Bunu bir kere bilin. Bu anlaşma yapıldı, imzalandı ve biz tarafız. Mütekabiliyet esaslarına göre de her ülke kendisinden alıp bu bilgi alışverişini yapacaklar. Bunda hiçbir kaçarımız yok. Yani bunu unutun. Ama bu 6. maddeye göre biz İtiraz edebiliriz. Zaman kazanabiliriz. İşte zaman kazanma süresinde de ne kadar zarar görebilir vatandaşlarımız, ne kadar az zararla bu işi atlatabilir, onun önlemleri alınabilir. Hukukçu, o Türkiye'deki işte hukukçu arkadaşlarımız, buradaki mali müşavirlerle görüşerek vatandaşlarımız gerçekten bu konuda tedbir alma zamanını yakalamış olabilirler. Sayın Çakırözer de bunu söyledi. Yani bu mevzuyu söyledi, bunu anlattı. Sayın Dışişleri Bakanımız da dinledi. Bana yarın bu konuyla ilgili Sayın Çakırözer yine bilgiler verecek. Bakalım Bütçe Komisyonu'nun görüşülürken Sayın Dışişleri Bakanımız bu mevzuda neler söyleyecek, onu da merak ediyorum. Ama şu var, yani sizin haklarınız hem bizler tarafından hem de efendim şeyler tarafından, avukatımız Mehtap Hanım tarafından sizlere bilgiler verilmeye devam edilecek. Bu arada telefonlar olduğu için onları da şey yapmaya çalışıyorum. Yani durum bundan ibaret. Utku Bey bu konuyu gündeme getirdi. Getirmeye devam ediyor. Aklınızda olsun. Sizleri unutmadık, unutmuyoruz. Unutmayacağız da ama en kısa zamanda da bu konuyla ilgili bilgiler vereceğiz. İşlem önlemlerinizi bu senenin sonuna kadar alın. Yani önümüzdeki yılınla ilgili almış oluyorsunuz. Yani 2020'nin bilgilerini 2021'de isteyeceğiz. 2021'in bilgilerini zaman zarfında da hukuk çerçevesi içerisinde gerekli önlemlerimizi alacağız efendim. Bilginiz olsun diyorum. Hepinizi seviyoruz. Tekrar kısa bir video oldu ama olsun. Ama bilgi vermek zorundaydım. Ankara'da siyasilerimiz, yani en azından bizleri düşünenler, bizlerle ilgili çalışma yapanların olduğunu bilin. Zaman uzatma konusunda çalışmalar devam ediyor, onu bilin. Elimizden geleni yapıyoruz. O yüzden de doğru takipçilerle, doğru insanlarla, bu işin uzmanlarıyla, bu işi gerçekten sizleri düşünen insanların yapmış olduğu çalışmalara da değer verin. Bunlar karşılıklı değil. Sadece gönül meselesi. Ben sizleri seviyorum, biliyorum. O yüzden dedim. Hepinize şimdilik